Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım Ağustos ayı için kartlar yay burcuna neleri söyleyecek? Siz de güzel enerjinizle odaklanın bakalım. Şöyle bir kartları açıyorum. Güzel enerjilerinizi gönderin sevgili yaylar. Evet, sıkıştığım bir konuda güzel bir çözüm var Ağustos ayında. Ee, ben ne yapacağım şimdi dediğin, önünü göremediğin, zorlandığın bir konuda sanki o kadar güzel bir çözüm var ki buna sen bile şaşıracaksın yay burcu. Böyle içinden oh diyeceğin, rahatladım diyeceğin bir e, gelişmeyle başlıyor Ağustos ayının enerjisi. Güç kartı ve güneş kartı burada e, bir konuda yeni bir başlangıç yapmaya korktuğunu ama Ağustos ayından itibaren artık bu korkularını yeneceğini söylüyor. Yani bu bir yeni ilişki olabilir, yeni bir iş olabilir veya hayatındaki bir şeyi sıfırlayıp yeniden başlamak olabilir. Bu yeni başlangıç ilk etapta seni biraz korkutmuş, e, nasıl yaparım, nasıl ederim demişsin ama yapıyorsun diyor ve e, çok da böyle hani e, başarılı bir şekilde, iyi bir şekilde sonuç vererek hallediyorsun gözüküyor. O konu her neyse onu. Asılan Adam ve Değnek Prensi. Burada seni bekleyen birisi var sevgili Yay burcu. Ee, seninle iletişim kurmak için bekliyor diyebilirim. Ee, tanışmak için bekliyor diyebilirim. Ve hatta bu kişi sanki sıranın kendisine gelmesini bekliyor gibi. Yani e, bir senaryo var. Sanki o sahne henüz bitmemiş. O sahne bitecek. Orada senin oynadığın bir sahne var. Sonra bu kişi geliyor oyuncu olarak. Ee, belki şu anda kalbinde birisi var, onu unutmanı bekliyor. Tamamıyla aklın, kalbin yeni bir aşka hazır olmasını bekliyor olabilir. Olduğu anda bu kişi hani böyle sahneye çıkacak gibi. Ama kendisinin de bu durumdan haberi yok. Yani öyle olduğunda sizin karşılaşacağınızdan haberi yok. Bu kişi de hani hayatına güzel bir ilişki almak isteyen, aşk yaşamak isteyen birisi. Ee, ama senin kalbin dolu, aslında kısmetin bu. Ama kader onu sana henüz yollamamış. Niye? Çünkü aklında, kalbinde başka birisi var senin. Kimle enerjim tutuyorsa şu anda onunla olur mu diye düşündüğün için bu kişiyle henüz karşılaşmamışsın. Biraz daha süre var, karşılaşma süresi. Eğer ki e, o aklındaki kişiyle olmayacak dediğin noktada bu kişi e, sahneye çıkıyor görünüyor. Sevgili Yay, Ağustos ayı da e, belki de bunun için bir zaman dilimi, hani olmamış bir ilişkiyi kalbinde taşıyorsan eğer.
Denge kartı, değnek ikilisi ve yıkılan kule. Ee, burada şöyle diyorsun, tam bir düzen kuruyorum, her şey yoluna giriyor, sonra her şey bozuluyor. Ee, ben hani bundan dolayı artık sıkıldım diyorsun Yay burcu. Bir şeyler ters gidiyor diyorsun ve e, bu hani sen bir şeyleri yoluna koyduğunda hayatın gelip bunu bozması artık seni e, enterese etmiyor olmuş. Yani nasıl söyleyeyim? E, eskiden daha çok bundan etkileniyormuşsun ama şu anda seni bu kadar etkilemiyor görünüyor. Seni etkilemediği için de e, artık hani e, hayat sana o kadar inişli çıkışlı gelmiyor. Pek bir şeylere şaşırmıyorsun gibi çıkmış sevgili Yay burcu. Kılıç Şövalyesi, Değnek Dörtlüsü ve Kılıç Beşlisi. E, şimdi bir değişim var. E, bu sanki bir oyuncu değişimi gibi dedim ya hani az önce. Hayatına yeni birisi gelecek, yeni bir enerji gelecek, seni bekliyor. E, ama senin bir kaybı hazmetmen lazım önce. Yani burada olmadı, bu tamam. Yani bu kişi doğru değildi, bizim bir kısmetimiz yok. Bunu kabul ettiğin noktada o yeni kişinin enerjisi gelecek. E, kiminle enerjimi tutuyorsa şu anda iki yerde bana aynı şeyi e, gösterdi. Maddi konularla ilgili çok sabretmişsin Yay burcu. Ee, belki bir ücret artışı için ya da e, işinde bir konuda başarılı olmak için gerçekten sabırla, canla başla çalıştığını söylüyor. Ağustos ayının son haftasına dikkat et diyor. Son haftasında maddi anlamda bir prim olabilir, bir ödeme olabilir, beklediğin bir ödemenin sana gelmesi olabilir. Böyle bir artıya geçme durumun söz konusu olacak gözüküyor. Kupa beşlisi ve kupa prensi. Ay sevgili Yay burcu, nasıl güzel bir enerji bu acaba? Şimdi e, sen bazı şeylerde e, çok fazla ne zaman sorusunu sormuşsun kendi kendine. Çok fazla ne zaman sorusuyla e, zaman geçirmişsin. Ama kartlar diyor ki o zaman gelmiş ve sanki hani diyeceksin ki ya bugüne kısmetmiş bu. Bugün olacakmış. Hani o zaman gelmiş, beklediğim bir zaman dilimi. E, o da bugünmüş deyip böyle çok mutlu olacağın, kendini çok iyi hissedeceğin, böyle bir şeylerin gereğini yapacağın bir süreç görünüyor sevgili Yay burcu. Kılıç üçlüsü ve dünya kartı, her konuda mantıklı olmaya çalışmışsın. Ee, bir şeylerden vazgeçmişsin. Hatta diyorsun ki hani benim canım şunu istiyordu, ben yapmıyordum gibi. Ee, hani biraz keyfinden, eğlencenden e, tasarruf etmişsin. Onun yerine başka şeyler yapmışsın. Sorumluluklarının bilincinde davranmışsın. Şimdi tabii ki de hak edeceğim diyorsun. Ee, ama bunu hak etmek için çok uzun zaman varmış, çok uzun zaman geçmiş ve bu bugüne kısmetmiş. Hani Yay burcu.
Ee, ve belki de hatta ümidini kestiğin bir anda karşına çıkacak olan çok güzel bir ödül gibi e, görünüyor. Peki. Burada devamlı maddi sıkıntısı olan birisi var. Ee, bu kişi seni biraz yoruyor. Devamlı bir maddi tutarsızlık içerisinde. Ee, böyle maddiyatını dengeleyemeyen, bunu pek bilmeyen bir insan. Seni yorduğunu söylüyorsun. Ee, bu kişiye karşı daha sert olacağın bir süreç başlıyor. Daha net konuşacağın, hani nerede onun yanında olup nerede olamayacağını ona çok net bir biçimde anlatacağın bir süreçten bahsediyor. Kupa yedilisi, para sekizlisi. Ee, şimdi maddi anlamda e, senin de bazı kayıpların olmuş ama bunları kazanca çevirmeyi de bileceksin diyor. Ee, Ağustos ayında kayıpların kazanca dönebilir. Belki bazı yatırımlarında hani eksiye düşmeler olduysa onların e, artıya geçebileceğini söylüyor sevgili Yay burcu. Şimdi en çok merak ettiğin o soruyu aklından kalbinden geçir bakalım. Kartlar ne söyleyecek, ne cevap alacağız? En çok merak ettiğin soru. Ve tabii ki buraya kadar hala kanala abone olmadıysan önce aşağıdan kanala bir abone olalım sevgili Yay. Bakalım ne söyleyecek kart? Aziz kartı, Kılıç Kraliçesi. Hmm. Şimdi burada e, iki kişinin arasını birisi düzeltecek olabilir. Veya iki kişi e, kozlarını paylaşacak olabilir. Hakkaniyetli bir şekilde bir olay çözülecek olabilir. Ve sevgili yaylar, bir olay var. Bu olayın gerçekleşmesini siz hep istemişsiniz, hep beklemişsiniz ve o bugüne kısmetmiş diyor. Yani Ağustos ayında bu cümleyi kullanabilirsiniz. Bu oldu ve bugün oldu. Ben işte şu dönemde bekliyordum, o bu şimdi oldu gibi bir şey hissediyorum. Ee, böyle gördüm kartlarda. Şimdi eğer ki kendiniz için sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.